Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Emir'le beraber Sky varsa Emir'le biraz takılacağız.
Oğlum ben neredeyim?
Hoş geldin Emir.
Hoş bulduk.
Neredesin kanka sen?
Ben biliyorum.
Ha bak ben neredesin oğlum?
Hı.
Şimdi nereye kaçtın?
Buradayım. Hamza buradayım.
Göremiyorum. Ha tamam. Hadi gel şimdi parkura gidiyoruz. İlk iş parkur. Abi go.
Neredesin?
Bak buradayım yavrum bak.
Benim içinde renkli renkli şeyler çıkıyor.
Daha güzel işte, hadi gel. Oğlum düşüyoruz. Oo seninkisi çok güzel lan. O ne öyle? Hadi gel kanka. Atla aşağı. Abi Allah.
Evet.
Hadi parkurda mısın sen?
Evet, ikinci yazdayım.
Hadi işte.
İkinci yazı çok güzel.
Tamam. Hadi gel. Sen ay gelme yani. Sen oyna devam et. <laughs> Düştün mü?
<laughs> Evet.
Hadi bekliyorum seni.
Çok güzel yer.
Şu adam aa, orada ne var lan?
Neredesin?
Ana. Güzelmiş. Neyse. Oha Herobrine.
Hamza bak.
<gasps> E, tamam Emir hadi gel. Hadi hadi hadi.
Hamza bak, sana bir şey göstereceğim bak.
Evet gördüm. Gördüm. Hadi gel.
Onlar süslemiş mi?
Seninkisi, seninkisi bozulmuş. Bir şey olmaz ama. Hadi gel.
Hamza herhalde süslemişler.
Gel lan, iki saattir düşmedin. Hadi.
Hamza.
Gongum Star. Düştü. Düştü.
<laughs>
Sen, sen git, sen git beni bekleme. Lan hadi lan.
Ben git lan koca götlü. <laughs>
<laughs> Ay be Emir. Arkadaşlar Emir'le başka videolar da gelecek.
Ama.
Değil mi Emir? Seninle illa yani Minecraft çekmemize gerek yok.
Evet.
Başka videolar da gelebilir. Arkadaşlar biz Emir'le iki tane video çektik. Ama Emir'in bölümüne gelemediğim için oyun lag'a girdi. Emir dur lan, bir konuşma yapıyoruz. Arkadaşlar Emir'in oyunu lag'a girdi. O yüzden.
O yüzden hangisini görüyorum.
Evet.
Çok güzel.
Çok mu güzel?
Evet.
Kötü değil, değil mi o?
Aha, çok güzel.
Ben arkadaşlar bir bin, bir beş bin like, bin like.
Ne zıplamıyor? Hamza zıplamıyor.
Arkadaşlar daha yeni başladım.
Hamza zıplamıyor.
Biliyorsunuz dur ya. Daha yeni başladım arkadaşlar kanal açıp video çekmeye.
Zıpladı. Çok güzel.
Böyle kanallar atmaya.
Aa!
Arkadaşlar o yüzden bin like yeter. Şimdilik çok gitmeyelim. bin like yeter arkadaşlar şu an.
Çok güzelsin.
Sizin için çok şey yapıyorum arkadaşlar. Şimdi size bir sürprizim var arkadaşlar. Bir bin like ya da beş yüz like gelirse size yepyeni bir bir sürprizim var arkadaşlar.
Hamza seninkisi baktın mı?
Abicim bir susar mısın ya?
Hamza tartışmak yoktu.
Tamam ama yani konuşuyorum ben.
Kavga etmek.
Bir sus lütfen yani. Lütfen gözünü seveyim. Düştüm işte.
Aç sandık. Sandık.
Arkadaşlar diyorsunuz bir, bir elli elli beş yüz like.
Davulcu kardeş. Benim bekle.
Emir sus lütfen. <laughs> beş yüz like ya da bin like yeter arkadaşlar. Çünkü daha biliyorsunuz kanal yeni.
Onu.
Emir hadi lan sen de. O poponu gösterme bana, nefret ediyorum.
<laughs> Hamza değişti.
Acıdı mı kafan?
Laga gel laga laga. Laga çok güzel renkli.
Laga gel be kardeş. Allah düşüyorduk.
Ama sen istiyor musun öyle? Onun için bozulması gerekiyor. Aa!
Arkadaşlar kanalıma lütfen abone olun. Sanki şu an bir abonem var. O da Emir. Değil mi Emir?
Evet, şaka.
Neden bana abonesin oğlum sen? Neden?
Sen yaptın ya akşam.
Aa, evet özür dilerim. Emir sen neredesin? Allah? Oha adam uçuyor lan.
Oha.
Aa, sen orada mısın?
Ama o hile yapmış.
Evet galiba hile yapmış.
Ama
Hoppa! Düşmedik. Arkadaşlar bir bin like ya da beş yüz like gelirse gerçekten büyük bir sürprizimiz var Emir'le size. Yepyeni bir video çekeceğiz. Babama söyleyeceğiz. Bir oyun yükleyecek bize. Belki Minecraft Story Mode olabilir arkadaşlar ya da başka bir şey de olabilir.
Sırtım bir tane domuzu var.
Evet, onu da olabilir. Başka bir şey de olabilir arkadaşlar. Bilgisayardan bir oyunlar da olabilir.
Of, ben sana açmak istiyordum ya.
Emir kapat.
Ve
Gelmesin zaten.
ana.
Çok az kaldı, evet çok az kaldı. Gidiyorum. Gidiyorum. Gidiyor.
<laughs>
Emir gel şimdi başka bir yere gidelim. Neredesin lan? Şş, bak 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 uçuyor uçuyor uçuyor.
Uçtum. <laughs>
Bak bak bak. Patoto. Patoto patoto. Patoto gaming. Patoto patoto.
Ama benimkisi kendi başına oynuyor.
Patoto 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 patoto. Yo ben sonra. Hadi gel bunu atlayalım. Oha.
Ama bazıları bunun altına gidiyor ha.
Ha, gel Emir gel gel biz seni biz seni ağacı çıkalım gel.
Nerede?
Gel yanıma. Bak bak ben buradayım. Ne uçuyorsun oğlum sen ya?
Ben çıktım bile şu ağacı.
Ha bak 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 ben buradayım gel. Hadi ağacı çıkalım.
Nasıl çıkacağız? Onu. Oha.
Ne oldu lan? Lan düşeceğim. Aa! Emir çabuk gel.
Ne?
Gelsene yavrum.
Geliyor.
Kalp var balonda görüyor musun?
Hı?
Balonda kalp var. Gördün mü? Aa chest mi gördün?
Görmedim.
Allah chest var.
Evet. On, on, oraya ancak uçabilenler gidebilir. Bu
Hadi ben de geliyorum. Emir saklambaç yapmayalım gel. Emir gel. Lav banyosu. Oh kaçım yanıyor bebeğim.
Bebeğim. Ben de geliyorum.
Ah. Osuruyorsun yalnız. Oyunda nasıl osurmaktır o ya?
Lava ya. Lava diyordum.
<laughs>
Oh. İçim kan.
Tamam tamam biz de adam öyle. Ah hadi gel çıkalım aldı.
İğrençmiş.
Ve ben kaldım galiba lavda. Aşağı atla hadi. Bari aşağı atlayalım. Olmuyor. Sen nasıl gittin?
Hamza ben sana göstereyim.
Nereden gittin lan? Neresi? Attım.
Hamza ben sana göstereyim. Hamza ben sana Hamza
Ben yanıyorum ben. Hayır hayır. Tabii canım veremem, geliyor. Videoyu ben çekiyorum. Sen karşımdasın şu an. Nasıl çıktı? Şuradan mı çıktın?
zıplayarak çıktım.
Olmuyor.
Bak Hamza böyle yürümeye bas zıpla.
Ha, yürümüyor bak. Olmuyor.
Ay Hamza tamam ben, ben, ben şey yapalım.
Aa, saçımız rahat.
Evet. Yandı. Hamza baksana şimdi.
Dur.
Hamza baksana yapraklara renkli renkli. Ben çıktım.
Arkadaşlar Emir'le beraber Skyblock da geliyor.
Sen de mi çıktın?
Çıkmadı. Dur. Sen elini bunu almışsın.
O başka davulcuydu. Of neden koyulmuyor?
Koysaydı zaten end portalı yapılır. Neyse Emir videoyu bitireyim.
Hamza benimkisinde yok.
Dur. Dur ne? Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, beş yüz ya da bin like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.